Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Muzaffer Emir Akdeniz. Bugün sizlerle birlikte Survivor Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi Survivor'a Survivor oynayacağız. Ee, bu bölümler olarak olacak. Ee, yani bu oyunu bitirmeye çalışı, çalışacağız. İnşallah diyorum. Şimdi isterseniz bir başlayalım. Kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, bu kanalımdaki ilk video gördüğünüz gibi. Ee, e, yani böyle ki videolar gelmesini isterseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi şuradan bir ben şunu açayım. Hı. Başlayalım isterseniz. Bu arkadaşlar bölümler olarak dediğim gibi bölümler olarak bunu oynayacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Şu an şu neden böyle bir yerde doğdum ki ben? Devam ki. Durun. Devam. Hı. Crafting table tamam. Şimdi crafting table'ımızı koyalım. Daha şey tahta balta yapalım. E, tahta kazmayı da sonra yaparız. Arkadaşlar e, Allah orucunuzu kabul etsin. Az kalmış, yani dört gün kalmış, dört beş gün kalmış Ramazan'ın bitmesine. Böyle istediğiniz bir oyun varsa arkadaşlar bana söyleyip onu yükleyip oynayabiliriz. Yani örnek olarak desem Roblox olabilir, savaş oyunları olabilir, silahlı oyunlar olabilir, korku oyunları da olabilir. Yani biraz çok korkunç oyunlar şey yapmayın. Yani tek korkunç oyunlardan bildiğim Granny var. Granny'yi biliyorsanız. Toplamaya devam ki. Bu arkadaşlar yani bu e, şeyde Wi-Fi kapattım. Yani reklam falan gelmesin diye. Biraz arkadaşlar hastayım. Burnum falan akıyor.
Yeter bu kadar. Şöyle. elli üç tane. altmış dört tane elli üç. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi. Ha. E biz bu açık yere gidelim. Böyle niye sıkışık yerdeyiz ha? Burası neresi ya? Bir de bundan arkadaşlar acıkma vardır. Şu anda altmış dört tane oldu. Tamam. Biz isterseniz bir boş alan bulmaya gidelim. Çok koşmayacağım. Hemen acıkmayayım. Şuna gitsem. Heh. Böyle boş bir yer yok mu ya? Böyle şey yapabiliriz. Buraya evimizi yapalım. Ben buraları düzeltirim. İsterseniz ben bir kürek yapayım. İki tane yapayım. Şunu kır. Ben buraları düzelteyim isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu uzun sürer isterseniz. Sıkılırsınız diye ben burayı doldurup geliyorum. Arkadaşlar e, düzeltmiş olabilirim. Bak buraya şey yaparız. Ağaçları da kıralım dedim, koyun var. Bir tane koyun buldum arkadaşlar. Onu öldürdüm. Ama kara yün var. Olur değişmez değil mi inşallah? Ha, burada da var. Tamam. Hadi lan yapabiliyoruz mu yatak? Yes be. Yes. Yes be. Yatağımızı da yaptık. Şu anda güzel gidiyoruz. Oldu mu ben? Tamam. Şimdi isterseniz evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi e, maden olan yani bir, bir yere kazarız, maden olur orası. Orayı sonra düşünelim. Şimdi biz evimizi yapalım isterseniz. Şuraları temizle. Heh. Çıkın gidin ya. Şunu bir ya da kırmayalım. Tam şuraya yapalım. Şuradan başlayacağız. Ev yamuk olsun biraz arkadaşlar. Havalı olsun. Havalı havalı.
<clears throat> Arkadaşlar tekrar diyorum, kanalıma abone olup like atarsınız. Beni çok mutlu etmeye olursunuz. Şuraya kadar yapacağız. Heh. Biraz ev yamuk oldu ama bununla idare edeceğiz. Hı. Şimdi kapıyı ayarlayalım. İkili kapı olsun. Tam buradan gireriz. Tamam. Şuraya da maden falan yaparız kazı kazı. Merdiven <laughs> yapa yapa bak. Şimdi yerleri yapma zamanı. Yerler. Ben arkadaşlar buraya kazıp geliyorum. Az kaldı arkadaşlar. Topraklar da işe yarar. E, alalım o yüzden. Her tarafı kırdık, görüyorsunuz. Toprağımız kaç? altmış dört toprak toplamışız. Bir de otuz bir var. Şimdi dolduralım. Ya da bekleyin. Bunu farklı bir odundan mı yapsak? Biraz farklı olsun. Hani o, e, bu odundan her tarafı şey olması lazım değil. Ben şu beyaz odunlar var ya, şunlar. Beyaza benzeyen. Onları toplayalım. Ee, kaç tane toplayayım? on tane toplarsam yeter. Zaten hepsinden dört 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 konuşamadım. dört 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 tane verecektir. yedi sekiz. Aa, kırıldı. Biz gerçekten bir taş yapmamız gerekir arkadaşlar. dokuz on. Heh. dört sekiz on iki on altı yirmi yirmi dört yirmi sekiz otuz iki otuz altı kırk. <laughs> Hadi bak. Aa bak, böyle daha güzel oldu. Yerler bak. Çok güzel oldu. Bu bölüm biraz uzun olacak ve yatağımızı da tam nereye koyalım? Tam da şura olsun. Şöyle köşe. Köşede rahat rahat uyurum. Ben bir crafting table'ımı da koyayım. O da tam şu köşeyi koyalım. Devam ki. Yetmeyecek abi bu, aynen. Yetmeyecek. Biraz da toplamam lazım. Akşam olacak, yatalım.
O daha uyumadım bile. Nasıl kalkabiliyorum? Durun isterseniz bir şey yapalım. Tahta balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Kazma. Bir tane de şey. Heh. Şöyle yapalım. Şey. Bu, bu kürek. Tamam. Şu anda tam iyiyiz. on tane daha toplarsam yeter. İnşallah yeter diyorum. dokuz dakika baksana. Ne kadar çıktı lan? yedi. Bu sekiz. dokuz. Bu da on. on. Kaç tane? kırk. kırk tane. Ben buraları doldurup geleyim. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir şey yapalım. Sandık. Ya da crafting table'ımızı buraya mı getirsek? Aynen getirelim. Gel buraya. Daha evinin içini şey şuralarını dolduracağız. Crafting table'ımızı koyduk. Şimdi yapma zamanı. Kum bulamayız. O yüzden cam yapmayacağım arkadaşlar. Ee, özür dilerim. Kum yok çünkü. Burada nasıl kum olsun? Ormanlık alanda. Ormanlık alanda kum gördüyseniz bana yorumlara yazın Minecraft'ta. Gerçek hayatta var mıdır acaba? Ben de bilmiyorum. Ormanlık alanlarda kum olmaz. Ben bildiğim denizlik alanlarda olur. Sen daha tam iyi yere geldin ya. Çık çık. Hop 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 hop. Yetmeyecek, biz çok toplamamız gerekir. Hmm. Ben şuraları toplayayım. Ben isterseniz kırk tane toplayayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yirmi tane toplayayım. kırk tane toplamam için yarım saat geçer. Yarım saat. Bu yüzden fazla toplamayacağım. Ne kadar geliyor ki? Birinci altmış dört. Tamam. Çut çat çıt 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 çıt.
Şimdi şuralar. Yanlış yapıyorum, özür. Çak. Bum bum. Bir tane kapı yapalım. Kapı gel buraya, kapı. Gel. Üç tane kapı niye veriyorsun? Ben diğeri ne yapayım? Şey yapayım. Yatağımın yanına koyayım isterseniz. Şuraya. Kapıyı da buraya koyalım. Heh, hatıra. Heh, çok güzel oldu bak. Bununla oynayabilirim. Bunlar buklar <laughs> biliyorum. Da boş ver. Şimdi çatı yapma zamanı. Ya da çatıyı yapmadan önce arkadaşlar biz bir maden bulalım. Bakın zaten çok kötü bir durumdayız. Şuradan bir inmeye başlayalım. Merdiven kazarak ve taşı gördük. Taş. Bof. İlk defa taş topluyorum. Merdiven olarak toplayacağım arkadaşlar. Burası bizim madenimiz artık. Şimdi derseniz e, sen e, create yap yapıyorsun ve bu odunları böyle alıyorsun. Şimdi arkadaşlar yaptığım olursa buradan gözükür gördüğünüz gibi. Ben şu an tabletten oynuyorum zaten. Bu da bildiğiniz gibi bunu oynadığım şey deneme sürümü. O yüzden bu. Şimdi dersin abi böyle deneme sürümü olur. En eski deneme, sü deneme sürümünü indirdim. bir nokta beş nokta sıfır. Yani buna create almam şansım yok. Yeter bu kadar yirmi sekiz ya da otuz yapalım. Hadi lan. otuz, otuz bir, otuz iki yeter. Koş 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 koş. Şimdi ben şunları bir elveda diyorum. Hadi bay bay size. Birinci şeyimizi yapalım. İkinci şeyimiz. Üçüncü şeyimiz. Gel buraya. Dördüncü şeyimiz ve beşinci şeyimiz. Şimdi bunları düzeltelim. Cam. Tam iyi oldu. Tamam. Şimdi geliştik bile. Şimdi çok odun toplamam lazım. Neden çatıyı böyle üçgen şeklinde yapacağım? Dümdüz yaparsam çok karanlık olur. O yüzden böyle üst üste yapacağım.
Dümdüz yapsam mı ya? Karanlık olur mu öyle bakalım. Aynen bak. Ama yapacak bir şey yok. Yapalım dümdüz. Ee, yani ma şeyde madende inşallah bir kömür görürsek meşale de yaparız. Bak karanlık olmaya başladı bile. Olsun, açık bir yer kalsın tek. Şöyle bir şey yapalım, dur. Biraz açık yer kalsın. Biraz dedim bak. Çok demedim. Biraz açık yer kalsın. Şu ortası açık kalsın. Heh. Biraz şey gelsin, ışık. Göremem o zaman. Nasıl şey yapayım? Şimdi dur, merdiven yapabiliyor muyum? Ee, yapabiliyorum. Tamam. Gel. Gir. Bir tane. Kaç tane? Dört tane yeter. Yeter de artar da. Ta buradan ben zıplamak istemiyorum. Şöyle bir yere yapacağım ben. Aç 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 şurayı. Heh. Şöyle bir şey yapacağım ben. Böyle koşup çağırt. Şöyle biraz koyalım. Nereye koysam? Böyle koysam nasıl olur? Çıkamam değil mi? Artık akıl var, mantık var. Neden öyle yapayım ki? Şuraya koyalım. Şuraya. Çak çak. Heh. Tam iyi oldu. Şu anda yaşadığımız yer burası. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapalım? Maden kazmaya devam edelim. İnşallah önümüze kömür falan çıkabilir. Göremiyorum da bir şey. Üf, çok karanlık. Bir de benim dinde hiçbir şey göremiyorum. Aha. Kırıyorum lan ben şu an. Görüyorum biraz. Kırt. Kır burayı da. Neredeyim? Tövbe tövbe. Kömür falan yok mu oğlum? Create'e de alamam. Yani hile olur. Create'e alamam zaten. Ne yapacağım ben? Nasıl maden kazacağım ben? Ama e, bir sürü taşımız var. Ben dur ya.
Toprakları neden üstümde? Şunları şuraya koyalım. Çıkırt. Çıkırt. Yemeklerim de var. Ben bir fırın yapacağım. Fırın. Fırında da şuraya. İki tane fırın yapalım. İki tane yeter. Tamam. Yemeğimizi pişirelim. Yemeğimiz nerede bizim? Aa, alalım. Pişirelim şunları. Çok çok. İki tane yeter. Oh. Aydınlandı biraz. Tamam. Akşam oluyor. Yat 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 yat. Yat. Ah, bugünü iyi geçirdik. Video yirmi dakika olsun, kapatıyorum videoyu. Şimdi neler yapabiliriz? Bir ben uzaklaşayım biraz. Biraz. Öyle çok değil. Biraz uzaklaşalım. Evim. Kaybetmeyeyim ha seni. İsterseniz oraya bir işaret yapalım. Olur mu? Oraya böyle uzun bir tane işaret yapalım. Hem de bu blokla. Yapalım mı uzun bir tane işaret? Yani evimi bulayım. Yani zekice. Baksana. Böyle bir şey yapacağım. İnşallah ölmem. Amin. Ha, su var. Suya atlayayım. Kutur. Çukur. Allah'tan burada su varmış ha. Korktum ha. Tamam, bu da bizim işaretimiz nasıl? Of, çok güzel. Bir uzaklaşayım. Evimi bulamıyorum diyeyim. Aha. Evim yok. <laughs> Aha, dişim yok. Tamam. Şöyle bir gidelim böyle. Aha, koyun var. Öldüreyim mi lan? Tamam, sen orada dur. Dur bu koyun. <laughs> Boya yapmama gerek var mı arkadaşlar? İsterseniz arkadaşlar burada bir videomuzu bitirelim. Şimdi güzel bir geri bitiriş yapacağım. Bir çıksak. Çık çık çık. Nerede lan evim? Heh. Of, korktum ha. Allah'tan onu yapmışım. Heh. Bak şöyle bir yer yapacağım. Dur. Optimus. Şu muydu? Aynen. Arkadaşlar.
Ee, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yarın arkadaşlar ee, böyle bu saatlerde değil. Yani sabah ee, on ikide, yani saat on iki sıfır sıfırda on iki sıfır sıfırda hep yeni videomuz gelecektir. Kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz. Bay bay. Öptüm. Sağ İyi kalın. Sağlıklı kalın. Kalın.